Başakşehir, bağımsızlık ve milli mücadelemizin simgesi 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı coşkuyla kutladı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarımıza armağan ettiği 23 Nisan kutlamalarında resmi tören Bahçeşehir Atatürk Anıtı'nda yapıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından ay yıldızlı bayrağımız bir kez daha göklere çekildi. Başakgiller ve bando takımı üstü açık otobüsle kortej oluşturarak 23 Nisan coşkusunu Başakşehir'in dört bir köşesine ulaştırdı. Korteje bayraklarıyla eşlik eden Başakşehirli çocuklar, Başakgillerin danslarıyla doyasıya eğlendi.